Ne yapıyor?
He. Vallahi.
İneklere diyor, öküze öküze.
Öküz oluyor kız.
Abi iki tane sizce buraya geliyorlar daha.
İsmail, hayırdır, kravatı cebine koyayım.
Kravat orada lazım olur da takacağım. Şimdi garanti alayım dedim.
Nerede?
Yukarıda.
Yok ya.
Aha.
İsmail, bana öyle gelin ki sen bir poklar karıştırıyorsun.
Ne gibi?
Kız.
Ben ne bileyim.
Protokola girecek herhalde.
Vay baba vay vay.
Protokol tutacağım artık.
Öküz oluyor kızlar kız.
Hey! Hakikat şey, traktörü götüreceğim mi yukarı? Bizim de var bir arkadaş.
Kız diyecek köyde takımla mal gidiyorlar.
He.
Çek böyle mallarla.
Takım elbiseli çoban.
He.
Kravatı da tak. Telefon, cep telefonu da eline al. Kapyon da.
Ulan kravatı ne diyor?
Pavyonu nereden bulacağım? Getir.
Adama buraya bir şey bağla işte, kara be.
Olur mu o kadar?
Olur, iyi olmaz.
Valla öküz oluyor kızlar.
Ne olur.